Merhaba arkadaşlar, Yalı Çapkını dizisi yeni bölümünde Ferit ve Seyran'ın ilişkisi giderek aşka dönecek. Fakat Yusuf faktörünün Seyran'a zararlı bu işi zorlaştıracaktır. Seyran'ın Ferit'e güvenmeye başlaması da ona olan duygularını değiştirmesini sağlayacak. Öte yandan Suna yalandan yaşamaya başlasa da Halis Ağa'nın dediği evlendirme işi oldukça zor olacak. Çünkü Suna'nın yalıda kalmasıyla Fe birlikte Fuat ile ilişkisi başlayacak. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.